Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili boğalar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar, umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız her halimize şükürler olsun diyelim. Bakalım boğa canları bu hafta gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular, kartlarımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Daha da destek vermek isteyenler üye olarak destek verebilirler. Ayrıca süper teşekkür de yapabilir yapmak isteyenler. Bu arada bütün harf harfine size uymak zorunda değil, uymamak zorunda da değil. Astrolojide zaten her aynı gün, aynı dakika doğanların bile kaderi birbirinden farklı olabiliyor. Bazen bunu anlamayan, halen çözemeyen birileri var. Sen neyin kafasını yaşıyorsun diyesim <laughs> geliyor ama demiyorum arkadaşlar. Denmez öyle şeyler. Evet, pazartesi günü haftaya mutlulukla inşallah başlayacaksınız olarak görülmekte. Akrep, yengeç ya da balık burcundan bir hanımefendiden size güzel haber gelecek. Güzel havadisler gelecek. Bakalım başka neler söylemek ister kartlarımız. Şöyle bir bakalım. Bakalım eriller ne söylemek ister? Dişiller ne söylemek ister? Şöyle bir bakalım. Boğa burcu beyleri. <clears throat> Dişiller diyor ki, gerçek güzellik. Benim gerçek güzelliğim kendime duyduğum derin sevgiden ve dönüşebilme gücümden gelir. Değişime dönüşüme açık, güzellikleri bir şekilde kendine çekmeyi bilen, başarılı, her konuya vakıf bir aklen ve kalben sevdiğiniz kişi bulunmakta. Gerçek güzellikleri sizlere de vaat edecek gibi görünüyor.
Aynı zamanda akışa teslimim, dualarımla güç buluyorum diyor. Sizin için çok fazla dua eden, haddinden fazla kendini dualara kaptıran bir karşı cinsiniz var olarak görülmekte. Dualarımdasın diyor. Bakın, dualarımdasın. Seni Allah'tan diliyor burada. Karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi seni Allah'tan diliyor ve dualarımdasın diyen bir kişiliği var. Aldım, kabul ettim. Seni bütün varlığınla olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum diyor. Dişil, dişiller size böyle söylüyor Boğa burcu beyleri. Her halinle benimsin, her halinle muhteşemsin diyor. Olduğun gibi kabul ediyor. Ne kadar güzel değil mi? Gelelim Boğa burcu hanımları, aklen ve kalben bu açılımı yaparken her kimi düşünüyor iseniz, sorun sende değil bende diyor Eril. Seninle bir gelecek düşünmüyorum ve ayrılmak istiyorum diyor. Yeni bir ilişkiye başladıysanız, aklınızdaki kişinin hal ve hareketlerinden şüpheleniyor, acaba seviyor mu, sevmiyor mu, ne yapmaya çalışıyor gibi düşünenleriniz var ise bazılarınızın aklındaki kişi sanki sizlerden ayrılmak istiyor gibi. Evet, bazılarının da aklındaki kişi diyor ki sen benim attığım adımı biliyor ve ciğerimi okuyorsun diyor. Bakın, altıncı hissiniz kuvvetli olabilir. Altıncı hissiyatınız muhteşem ötesi olabilir. Bu yüzden sen diyor benim ciğerimi okuyorsun. Beni asla kıskandırma ve benim güvenime ihanet etme diyor. Hayatta kaldıramayacağım tek şey budur diyen beyefendiler var, bayanlar. Beni asla kıskandırma ve benim güvenime ihanet etme. Hayatta kaldıramayacağım tek şey budur. Yani evet, herkes kaldıramayabilir ama sizin karşınızdaki kişi daha bir bu konuda toleranslı olmayan bir yapıya sahip olacak gibi. Bu ihanet illa son noktaya kadar gideceğiniz bir yasak aşk anlamına gelmiyor. Her konuda olabilir. Yani beni kıskandırma, bana hıyanet, ihanet etme her konuda diyor. Bunu zaten söylemiştik. Son olarak da bilmiyorum. Kendimi hazır hissetmediğim hiçbir konuda benden bir şey alamazsın, beni zorlama diyor. Bazılarınızın, bayanlar, burası eril enerji olduğu için söylüyorum. Acaba bazılarınızın hakikaten aklen ve kalben düşündüğünüz kişiden yapamayacağı, istemeyeceği bir konu mu var, bir durum mu var? Yani bunu yapamam diyor. Kimisi zaten beni zorlama diyor.
Aklınızdaki hanımlar, seni Allah'tan diliyorum, dualarımdasın diyor. Daha ne söylesin? Aşk hayatınız özellikle cumartesi günü içerisinde küskünlüklerin ve kırgınlıkların tamamıyla biteceği, böyle adeta hayranlık içerisinde kalacağınız durumlarınız gündem olacak olarak görülmekte. Yani biz bittik artık, bizden hiçbir şey olmaz. Kesinlikle ve kesinlikle bu ilişkinin düzeleceğine kanaat dahi getirmiyorum diyenleriniz olabilir. Sanki sizler bile şaşacaksınız, bu ilişki nasıl düzeldi, nasıl oldu? Birlik beraberlik içerisinde olacaksınız. Mutsuzluklarınız üzerinizden gidecek. Bir aydınlanma süreci sizlerle beraber olacak. Sizi koruyan bir melekeniz var. Size ışık tutuyor, yol gösteriyor. Yani böyle istediğiniz kadar ayrılın. Sanki tekrar kaldığınız yerden eskisinden de kopmaz bağlarla birbirinize bağlanıyor gibisiniz. Bazen bakıyorsunuz sanki bu ilişki bitiyor ya da bu ilişkiden yani bir daha şey olmaz, adam olmaz. Ama yeniden toparlandığına şahit oluyor gibisiniz. Sizler de ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Bitiremediğiniz durumlar da olabilir. Hakikaten yani artık bilmiyorum ne olacak, ne bitecek dediğiniz noktada gibi gördüm sizleri. En olumsuzluğu da pazar günü içerisinde bazılarınız yaşayabilir ama pazar günü içerisinde uyanık olacaksınız. Hayatınızdaki yıkımlara karşı daha bir hoşgörülü, daha bir ılıman olacak ve olaylar abartılmadığı sürece bir yıkım olmayacak olarak görünmekte. Kendi olumsuz düşüncelerinizden, kendi tabularınızdan yıkılacaksınız, arınacaksınız boğalar. Bunu böyle iyiye yoralım. Gene de dikkatli olun ama bu imkansızlık mıdır, sevdiğiniz bir kişi midir, bekar ya da evlisiniz bilemiyorum. Bir taraftan bir tarafta öyle olabilir. Yani aranızda bir yıkım söz konusu olduğu an en azından hani sessizliğe bürünebilir ya da hoşgörülü olmaya daha bir özen gösterebilirsiniz. Bu sayede de bir toparlanma olacak. Yani kendi duygu, düşünce, o bana bunu nasıl yapar, şöyle böyle gibi bu konulardan kesinlikle ve kesinlikle arınacak olarak gördüm sizleri. Evet, sıfırdan yeni başlangıçlar yapacaksınız. Pazartesi günü bazılarınız karşı cinse yeni bir imkan, yeni bir şans verebilirsiniz. Ya da karşı cinsiniz size yeni bir şans, yeni imkan verebilir. Neden söylüyorum? Çünkü burada mesela Tam size evlilik teklifi etmek üzere iken ayrıldığınız bir kişi var ise bu kişiyle yeniden bir başlangıç yapabilir ve beklediğiniz o teklifi pazartesi günü içerisinde alabilirsiniz. Yani teklifiyle, güzel düşünceleriyle, güzellikleriyle size doğru gelecek olan burada karşı cinsiniz görülmekte. Yani hem evlilik konusunda hem ilişkiniz konusunda başa çıkamadığınız problemlerinizi artık aşacak olarak görünüyorsunuz. Güzel de böyle teklifleri olacak bu kişinin size. Sanki böyle salı günü içerisinde yeni bir iş teklifi size gelebilir veyahut yeni bir işi, yeni bir projeyi kendinize bağlamak için bir yola çıkabilirsiniz. Salı günü yolunuz var. Eşiniz ve aileniz arasında kalma gibi durumlarınız olabilir ya da hayatınızda eğer bir diğer kişi daha var ise artık seçim zamanı diyebilirsiniz. Karar zamanı, seçim zamanı. İki kişi arasında kalacak gibi gördüm sizleri. En son net olacaksınız. Keskin karar verecek gibi görünüyorsunuz. İkisini aynı anda yürütemeyeceksiniz. Hepiniz için geçerli değil. Bakın ikisini aynı anda yürütemeyecek, ağır gelecek. Bir taraf daha bir ağır basacak. Artık sevdiğiniz tarafı ya da ağır basan tarafı seçecek olarak görünüyorsunuz. Yeni geçitleriniz var, yeni kapılarınız var ama yeni kapılarınızda size engel olmak isteyen kişilere dikkat edeceksiniz. Burada yengeç, balık ya da akrep burcu bir bayanından maddi ve manevi güzel bir destek alabilirsiniz. Ayrıca benim aklımdaki kişi beni seviyor mu diye soranlar olacak olursa kupa kraliçesi demek sevgiden, aşktan, gerçek sevgiden bahsetmekte. Bu kişi sizi gerçekten seviyor diyebilirim. Lakin böyle bu kişiye yalan söylememeniz önemli rica olunur diyor. Çünkü 6. hissi şaha kalkmış. Her şeyin farkında olan, insanların içini bardaktaki su gibi okuyan bir kişiliğe sahip olabilir. Zaten yüz ifadesine de bakarsanız bu genel anlamda ise illa aşk olması gerekmiyor. Dostluk anlamında da olabilir. Bir akrep, balık ya da yengeç burcundan birisi ben her şeyin farkındayım. Kimin ne olduğunu biliyorum. Ne düşündüğünü, ne konuştuğunu. Ama böyle ne yapayım? İnsanoğlu. Olumlu ya da olumsuz. Hani derler ya çiğ süt emmiştir diye.
Bu yapıda da olabilir. Her şeyin farkında olan sanki bir karşı cins var gibi görünmekte. Bazılarınızda yengeç, akrep ya da balık burcundan bir kişi bir hani tuzaklarla dolu bir kapı mı hazırlamak istiyorsunuz? Ya da birini işte yapamayacağı bir takım eylemlere mi sürüklemek istiyorsunuz? Bilmiyorum ama resmen istekleriniz ve talepleriniz doğrultusunda ya ben o oyuna gelemem diyecek ya da ben o oyunu beceremem de diyor olabilir. Çünkü birisine bir kapı hazırlanıp bir tuzak hazırlandığında o tuzak elde de bum yapabilir. Her şeyi söyleyemiyoruz çünkü YouTube kısıtlıyor ondan sonra. Ya böyle de olabilir. Aranızdan bazılarınız akrep, balık ya da yengeç burcundan bir hanımefendiye böyle bir kapı, evet yani tuzakla dolu belki bir kapı hazırlayabilirsiniz ama o tuzağı oradan alır ya da bunu alır, hani atabilir. Sizin üzerinizde de şey yapabilir. Buna karşı dikkatli olun diyor. Perşembe günü içerisinde yeni adımlarınız var, yeni ufuklarınız var, yeni keşifler var. Değişim, dönüşüm zamanı diyeceksiniz ve bazı konularda da galibiyet sizde olacak olarak görülmekte. Böyle sanki böyle bazılarınız kendinize bir iş yeri kuracak gibi görünüyorsunuz. Cuma günü içerisinde bunun ile alakalı fikir alışverişi içerisinde olacağınız birileri var. Destekleneceksiniz. Yapmak istediğiniz iş, proje ile alakalı bir alan, bir mekan şöyle bir belirleyebilirsiniz. Yeni bir döneme geçiş yapıyor olarak gördüm sizleri. Bir takım sırlar ya da sırlı olaylar olabilir. Sanki birisine ya bir dur diyeceksiniz ya bir sus diyeceksiniz ya da karşı taraf nerede ne konuşması, nerede ne yapması gerektiğini bildiği için bir takım konuların üzerini örtebilir. Yani birinde sırlı olaylar, birçok sır var ama şu an bekleme enerjisinde ya da tamamıyla tarihe gömme enerjisinde de olabilir. Pazar günü bir takım saklı gerçekler meydana da çıkabilir. Bazı değişik durumlar da olabilir. Pazar günü bir tatsızlık çıkabilir. Buna karşı hazırlıklı olacak gibi görünüyorsunuz. Bakalım aklınızdaki kişi size başka neler söyler dediğimde, evet bakın bu kişi kesinlikle size evlilik teklifiyle gelecek hanımlar beyler. Olası bir evlilikten bahsetmekte. Bekar olanlar evlilik teklifiyle gelecek olan bir karşı cinsiniz var mı diyor iseniz, evet evlilik teklifiyle gelecek olarak görülmekte. Yani karşı cinsten bana evlilik teklifi var mı, gelecek mi diyor iseniz bu kişiden size evlilik teklifi gelecek olarak görülmekte. Zaten bakın gerçek güzellikten bahsediyor ve sen benim attığım her adımı biliyorsun, ciğerimi okuyorsun diyen bir karşı cinsiniz var. Umarım hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Güzel bir hafta geçirmenizi temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.